Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Yazmamın rengi de lacivert arkadaşlar. Bu yazmama kum boncukları bırakacağım arkadaşlar. Hem kolay hem gösterişli bir model yapacağız arkadaşlar. İnşallah modelimizi beğenirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Hemen ipimi sabitledim ve zülafanın içine geri dönüyorum ve burada iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırlarımızı orta boyda yapıyoruz. Ne çok büyük ne de çok küçük arkadaşlar. Hemen ara zülafalarına 3 tane yapıyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Baştaki pırpırın içine ipimi atıyorum. Tekrar ortasına iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar başladığımız yere dönüyoruz. Ve burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar ara zülafalarını 3 tane yapıyorum. Ve tekrar geri dönüyorum baştaki pırpırın içine ve ortasına aynı şekilde iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve tekrar başladığımız yere dönüyorum. Ve burada gene bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Modelimizi bu şekilde böyle ilerliyoruz.
Ve tekrar geri dönüyorum. Ve ortasına iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz başladığımız yere. Ve burada bir tane daha pırpırımızı yapıyorum. Tekrar bu ara zülafalarını yapıyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Ve tekrar ara zülafalarını yapıyorum 3 tane. Tekrar burada iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar baştaki zülafanın içine atıyorum. Ve tekrar ara zülafalarını 3 tane yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Ve burada iki tane pırpırımızı yapıyoruz.
Ve burada da gene bir tane pırpır yapıyorum. Ve hemen burada ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, alt kısmını yaptım. Ve hemen diğer ipimizi alıyoruz ve üstteki boncuklarımızı yapacağız arkadaşlar. Hemen ipimizi baştaki pırpıra bağlıyorum. Ve ipimizi bağladım. Fazla olanı da kesiyorum. Ve ben burada 4 tane boncuk alacağım. Evet, 4 tane boncuğumuzu aldım. Evet, 4 tane boncuğumuzu aldık ve ikinci pırpırın içine atıyorum.
Evet, hemen ikinci pırpırımıza atıyorum. Buna boncuk bırakmadan her ikisini arasına arkadaşlar boşluk bırakmadan hemen 4 tane daha boncuğumuzu alıyorum. Tekrar diğerine atıyorum. Evet, hemen diğerine sabitliyorum. Bunu da alıyorum. Arada boşluk bırakmadan tekrar burada 4 tane daha boncuğumuzu alıyorum. Ve hemen diğerine geçiyorum. Ve tekrar da burada 4 tane boncuğumuzu alıyorum. Ve tekrar diğerine atıyorum. Tekrar burada boncuklarımızı alıyorum. Hemen diğerine atıyorum. Evet, ben burada ipimi kesiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, modelimiz böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel ve basit bir model arkadaşlar. Sıralı yazmaya da çok yakıştı arkadaşlar. Boncukları da çok güzel. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.